Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Bu bilgisayarda SkyBlock oynayacağız. Skyblock'un 3. bölümüne hoş geldiniz. Videoyu renderlarken, render için biliyorsunuz internet gerekmiyor. Videoyu renderlarken bayağı bir taş kastım açıkçası. Bayağı bir taşım doldu. Şimdi burayı tamamlayacağım. Şu meşaleleri nasıl yaptınız derseniz odunları pişirdim arkadaşlar. Odun kömürüyle yaptım. Ve 11 tane kaldı, bu gördüğünüz gibi arttı. Yaratık çıkmasın diye yaptım bunları. Bir de şurayı kapattım ve oradan da biraz 3 tane taş merdiveni aldım. Neyse. Hemen şöyle bir şey yapacağız. Takas yapacağım arkadaşlar. 64 tane verip 32 tane toprak alacağım. Gözünüz önünde Egemen var yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Bunu dememi bekliyordu. Yetki yok diyor. Biz bunu yaparız abi. Açıktı, tamam. Game mode 1 miydi? Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir saniye. Bir saniye şöyle 64'lüyü şuraya koyayım. Şöyle 32'liyi alıyorum arkadaşlar. Atıyorum. Ve 32 tane taş geliyor ve şu 64'lüyü de atıyorum arkadaşlar. Evet. Takasımızı yaptık. Egemen de buna şahit.
Aynen.
Egemen bize bahset.
Neden bahsedeyim?
İleride neler yapabiliriz? Aklında ne gibi fikirler var? Çünkü Egemen de gelecek biliyorsunuz.
Hakkında ne fikirler var?
Evet.
Çok fikir var da.
Zikir gibi diyorsun.
Ha. Burada olamayınca öyle tam içimi dökemiyorum.
Evet, şuraya şimdi ağaçlarımızı ekelim. Ağaç çiftliğini tamamladık. Ve şimdi ne yapmaya gidiyoruz arkadaşlar? Evet, 16 yumurtaya ne veriyordu? Evet, geçen bölümde demiştim sanırım. 16 yumurtaya kaç taştı? 32 taş değil mi? Aynen.
Yok, 32 taşı 16 yumurta.
Evet.
Öyle miydi?
Aynen. 16 elmayda bir obsidyen. Aynen. Şöyle bir şey yapacağız. Bu bölüm. Şunları şöyle birleştirelim. Daha slime çiftliği falan var ya. Değil mi? Egemen artık onlara yetişirsin.
Onları yaparız. Yetişiriz yetişiriz.
Şöyle bir bakalım. Ne var arkadaşlar? Bir saniye arkadaşlar, konsantre olamadım. Bir dakika. Şöyle şöyle. Tamam. Ağaç çekecektik. Bak. Saplingler yanındaymış bak. Şunu da bu arada diğer bölüm game modda kaldırırım arkadaşlar bunu buradan. Onu yeni bir yere yaparız artık. Egemen. Anlat.
Neler anlatayım?
Evet arkadaşlar, Egemen'in bir takıntısı var, onu söyleyeyim mi? Evet Egemen'cim, neden kola içmiyorsun? Bunu bir bize anlat. Gel şuraya mikrofona.
Arkadaş olmuyor. Olmuyor. Ben kolayı sevmiyorum ya. Çok gaz yapıyor bana.
Evet, gaz yapıyor. Başka?
Ondan bıraktım ben.
Sadece gaz yapıyor diye mi?
Bir de kilo aldırıyor arkadaşlar.
Kilo.
He.
Bilmiyorum ya. Bak kolayı alıyorsun, tamam mı? Böyle.
<laughs>
<laughs> Bunun içine de aynı bir çikolata eklediydim o yüzden. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, video her an bitebilir çünkü C diskte hala fazla bir yer yok. Bu yüzden de kusura bakmayın. Sonuna bir şey eklerim zaten ben bitti falan diye. Bu bölüm ne yapıyorduk? Ne yapacaktım? Mob Trap'a mı başlayalım?
Ne yapacağım? He.
Aynen. Yok. Tavuk. Mob Trap'a başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. Güzel bir şekilde. Şu 11 tane meşalemiz de şöyle. Şöyle.
Ben harcamasan şunları.
Ne?
Olmuyor mu?
Ya harcamayınca da gelişemiyorsun, anlatabiliyor muyum? Güzel olacak ya. Sakın onu yapma. Sakın. Sakın. Otur oraya. Otur oraya çabuk. Otur oğlum. Evet arkadaşlar, şu an bir köpeği eğitiyorum. <laughs> 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Egemen anladın değil mi?
Anladım anladım.
<laughs> Şu an arkadaş güldü, kusura bakmayın. Köpek dediğim arkadaş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya tavuk çiftliği yapacağım arkadaşlar, söyleyeyim.
Tamam.
Mob trap çünkü bu kadar fazla. Şu katman kayasını da kıracağım bu arada. Game moda 1'e geçerken hatırlatın. 2, 3. O ağaç büyüdü.
Hemen gelip kesecek bak. Kesmesi olmuyor.
Yani biraz sen konuş abi. Ben konuşmayayım hep ya.
Ne konuşacağız Allah ya.
Konuş abi. Seni seviyor bu izleyiciler yani.
Beni mi seviyor? Benim trollümü mü seviyor?
Evet, Egemen'i mi seviyorsunuz? Egemen trollünü mü? Bunu da yazarsan sevinirim.
Yorum bekliyorum arkadaşlar.
Seni seviyorlarsa ne yapacaksın?
Trollüyü de yapmayacağım.
Evet, Egemen trollü bırakması için kampanya başlatıyoruz. Bu kampanya hakkında ne düşünüyorsun? Babini okula gönder kampanyasıyla okula gittiğin hakkında.
Öyle bir şey olmadı.
<laughs> 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Maalesef.
Tamam oldu. Allah'tan buraya full taş yapacağız. Full taş. Ve canım az, aşağı mı atlasam?
Ayancım. Aya.
Efendim?
Yemeğin var mı kuzum?
Evet, yemeğim yok abi. <laughs> Yağmur ya, yağmur durdurayım mı? Şu an bakmadan yazıyorum. Hadi bakalım. Dogle, Dogle, Down, Fal. Evet.
Oha. Ha büyümemiş tamam.
Kim bilir.
Her an video bitir o yüzden neyse konuşamadım, boşver.
Bitebilir.
Heh, şundan bir tane de demir alacağım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şu 32 tanesini veririz artık. Şu kapıyı örtersek güzel olur.
Örtelim.
Şunu bir aşağı atlayacağım ben.
Tabii yemek kıtlığı var.
Ada güzel oldu ama değil mi? Güzel oluyor yani.
Aynen.
Şöyle hemen. Hoba.
Adam işi biliyor ya.
Kim bize yamuk yaptı burada? O sapling. Uuu, alırım bir dal. Şöyle.
Kazma kazma.
Niye?
Kendi kendine düşsün.
Kazınca daha çok büyük bitmez geliyor. Hemen büyümesi de ilginç açıkçası.
Çünkü yağmur yağıyordu.
Önce şu kenarları dolduralım. Şuraya koymam biraz saçma oldu ya, değil mi?
Yo.
Girişte böyle ağaç.
O da doğru biraz.
Şunu kıralım hemen.
Hayır senin.
Şöyle tamam. Sıkıntı yok ya, bir şey olmaz. Kapı örtük tamam. Güzel. Bak kazma yapacaktım. Şöyle yapalım. Şundan 4 tanesini hemen şöyle arkadaşlar pişsin. Çünkü odun kömür lazım bize. Kazma yapacağız bir de. Tamam. Hemen şöyle. 32 tanesini atıp bir tane de demir yapacağım. Onu da belirteyim burada. Bir tane stick alalım. Şu stick'te de şöyle. Evet, video dışında bayağı bir taş kazacağım ben gerçekten. Egemen gördü yani. <laughs> Kendimi öldürüyordum. Sonra Egemen. Söyle.
Aynen. Tam taş kasıyordu böyle. Lavanın içine bir atlıyor.
Öleceğim. Evet. Başka bir şey yapıyormuş gibi oldu da hadi neyse. Çünkü buraya da koymam lazım o gerçekten meşale. Neyse bir dakika. Ya bu seri şimdi çok güzel yani. Düz survival'a da başlamak istiyorum ya. Çünkü orada da büyük bir şeyim var açıkçası. Ne deniyordu ona?
Yetenek.
Fikirlerim vardı. Yaratıcı olabilirim yani orada da. Modlu survival gelecek, merak etmeyin. 24 tane mod var da hiçbir şey bir işe yaramıyor yani. Onu da söyleyeyim. <laughs> Süper kahraman modu, bilmem şu mod, bilmem şu mod. Hiçbir işe yaramıyor hiçbiri. O yüzden Hexit gelebilir yani. Video durarsa zaten ben videonun sonuna bir siyah yazı eklerim, merak etmeyin. Bakayım şöyle. Barut falan var. Mob trap'i ne tarafa yapayım? Şu tarafa mı yapayım?
Aynen fark etmez.
Şunu kıracağım zaten. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir saniye. Bak şimdi. Ben şuradan suyu sarkıtacağım. Şuraya atacağım. Suyu sarkıtacağım.
Ha.
Taş koya koya gideceğim arkadaşlar. En alta indikten sonra oraya yapacağım ben şeyi. Neydi o ya? Ha, cobblestone generator'ı. Ve oraya bir slime çiftliği yapacağım arkadaşlar. Egemen de biliyor zaten.
Aynen.
Bunları hemen böyle böyle bölüm bölüm yaparsak hızlı bitecek bölüm. Yani seri. Ama ikinci sezon. Oo.
Daha iyi şeyler olacak.
İkinci sezon da var bunun. Hardcore'u da var daha. Hardcore'da Egemen neler bekliyor?
Her şeyi.
Egemen ne yapacak? Egemen mi? Skeleton mu?
İyi ben.
Bayağı bir ağaç kastık yalnız ha. Bayağı dediğim de 10 tane. Neyse şunları bir kıralım.
Aynen o şey tam yerine koymuşsun ha.
Neyi?
Ağacına.
Aynen aynen. 16 tane seplik olsun, bir tane orman fidanı alacağım ve bir saniye bakayım ya ben şu başlıktan. Ayhan 07 ne ya? Baktım geri döndüm, tamam. Şöyle bir tim yapalım. Devam edeceğim şuraya. Bir dakika taş. Taşlarım bitti.
Taş yok. Bitti ya.
Allah kahretsin ya. Of ya hocam ya. Of. Taş mı kazacağız şimdi?
Aynen.
Taş kazarken videoyu da bitmesin. Al. Yine 2 saat taş kaz ya. Olacak iş değil.
Gene taş kalacağım diye lava düşme ha.
Yok yok. 22 tane toprağım var aslında da. Onları slime çiftliği için, bir de çiftlik için. Düz çiftliği şu tarafa yapacağım. Mob trap'ı buraya. Slime çiftliği de alta.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar oyuncu kafasıyla süslemek istiyorum açıkçası. Egemen de onaylarsa böyle bir şey yapacağız. Bir taş vereceğiz. Oyuncu kafası alacağız. Biliyorsunuz komutlarla alınıyor. Egemen tabi bunu onaylarsa tabi.
Fark etmez benim için.
Evet. Bir de iki demir arkadaşlar, bir tane oyuncu kafasında yapıyoruz.
Tamam.
İki demire yani 32 tamam. Bir 64 siteye bir kafa yani. Evet, bir 64 stek taşa bir kafa. Tamam. İlk başta ben diyorum ki yani Spencer Flag babamızın kafasına bir alalım. Spencer Flag ama premium mod değil. Adım Spencer Flag ama Steve gözüküyorum. Aa, 1.7.2 pardon. Bunu unuttum. Neden normal launcher'dan girdim? Premium moddan girmedim. İnternetim yok. İnternetim yok. Evet, Egemen'in premium hesabını biliyorsunuz zaten. Kendisi çıplak bir bebe.
Çıplak bebe. Haksızlık yapmayalım.
Turuncu kilodum var diyorsun.
Aynen şekil yapıyorum bak. Hangi servere gitsem yanımda bir kız oluyor.
Oo, adam king beyler ya. Ay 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 ay. Şunu şöyle. Kapat lan şunu.
Buraya bir dakika. Kaç tane şeye kaç tane? Ha, 16 tane yumurtamı ben bir alayım abi. Ama şunun etrafını kapamamız lazım değil mi? Ve manyak bir şekilde ağaçlar büyüyor. Psikopat bunlar yani. Engelleyemiyoruz bunlardaki manyaklığı. Neyse. Şunlar falan. Oh.
İlk başta ağaç dikmesen olmaz mı?
Oh oh mis mis. Kazdığım yerden sapling düşüyor. O kadar ballıyım ki. Ağaç çiftliği bitti. Tavuk çiftliğiyle başlangıç. Videonun tavuk çiftliğiyle başlangıç değil mi? Yok, hayvan çiftliği.
Aynen. Hayvan. Tavuk mu?
Hayvan çiftliği olsun.
Tamam.
Herhangi bir yumurtayı alabiliyoruz ya 32 tek şey. Pardon 61 tek taşa. Oo, 8 tane oldu.
Yani şu tam baştaki alsana bir.
Hangisini?
Büyüdü.
Oy. Egemen. Çok mu ballıyız?
Hazır.
Ha?
Çok bağlıyız.
Hayvan gibi ağaç abi. Daha ne isteyebiliriz ki? Aslında 2-3 elmas kötü olmazdı yani. Şunu da bir kazalım.
Ama ağaç çocuk bitmez ama.
Parkur prosuysan diyeceğim. Parkurluk bir şey yok burada. As. <gasps> Bakma bakma. Bakma Ayhan. Bakma. Bakma oğlum, onlar öcü.
Onam onam. Orada Enderman var.
Bakma. Ayhan bakma onlara. Onlar kötü çocuk Ayhan. Ayhan onlar kötü çocuk oğlum. Sakın bakma. Pist. Oğlum bu zombi beni nasıl görüyor ya?
Aynen buraya mı geliyorlar?
Bu zombi beni nasıl görüyor? Parkur mu yapayım illa?
Parkur yap.
Bir saniye hemen kapıyı örter misin canım? Gel ve kapıyı ört. Ve bu zombi bana geliyor. Açıkçası ağzına ederim ben bu zombinin. 40 tane ağacım oldu. Bu meşaleyi senin yüzünden kırarsam seni döverim, biliyorsun değil mi? O XP de kasılır ha.
Aynen oraya bence fazla gitme derim ben.
Enderman'a bakmam lazım. O bana bakıyor. Çok seksi. Neyse.
Gittim o.
Gitme.
Yok.
Git lan. Git lan. Oğlum sabah olunca bunlar ölmüyor lan. Ben bir barışçılar mı çeksem? Ha?
Fark etmez.
Ama Skyblock'un bir anlamı kalmıyor değil mi? Kalıyor mu lan?
Kalıyor da. Fazla kalmıyor.
Şunu şöyle yap. Görüyor musun? Bir şeyler diyordun sanki Egemen daha yeni.
Ne diyorum?
Olmaz diyordun yani. Çıkılmaz diyordun. Şu an ne düşünüyorsun?
Bir şey var. Hiçbir şey.
<laughs> Ne yaptım şu an?
Hoşuna aslan bu böyle çok şey gitmiyor.
Bu dünyanın kralı benim.
Orayı görüyorsun değil mi?
Aynen. Ora bana gelecek. Onu biliyorum. Söylemene gerek yoktu. Söylemedin değil mi?
Ağacım baltam bitiyor.
Lanet olası federaller.
Düzgün kullan.
Neyse. 9 tane oldu. 9 tane ile bir tane orman fidanının için biriktirebilirim aslında değil mi? Şuraya iki yerde ekip. Şu dışları ekip orman fidanına başlayabiliriz değil mi Egemen?
Aynen. Hani onlara koyma desem.
Neyse yani. Şu ağaç çiftliğinin yerleri, zeminlerini tamamladım. Video biter herhalde. Mal.
Anam.
Salağın çocuğu. Oha, zombiler akıllı lan. Oğlum beyinleri var. Çok iyi ya.
Şey, ende bu gitmiş mi?
Gitmiş gitmiş, sakin ol. Creeper da gitti.
Tamam. Girebiliriz o zaman.
Ve zombiler bana geliyor söyleyeyim.
Zombiler çok akıllılar. Bir de
Zombiler bizi görüyor nedense.
geldi.
Gel gel. Bunlar için ayrıca bir kılıç yapmak lazım.
Hayır, koş.
No knockback. Bende no knockback var. Şaka, şaka yapıyorum, öyle bir şey yok arkadaşlar. Oha.
Aha demir çıktı.
300 500 300 500 300 500. Çok iyi. Oha.
Allah.
Ne oluyor oğlum?
Zombi geliyor kanka. Dikkat et.
Oğlum ben zombi keserim lan. Ay canım zombi ya.
Geliyor şu an. Çok yaklaştı.
Pis. Çakmağım olsaydı PvP hareketlerimi gösterirdim size. Görüyorsunuz hiç hasar almıyor bu zombilerden. Çünkü bunların taktiği var. Aa, aldım lan. Bunların taktiği var yani. Bu videoya istek gelirse yani onları söylemem için hepsini atarım yani. Egemen'e öğrettim zaten.
Aynen.
Kendisi artık BS'yle bir pro.
Aynen. Ben derim ki git bir tane balta yap.
Yapacağım zaten. Ama şu an bana zombi geliyor.
Yo.
Gelmiyormuş. Bak geliyor. <gasps> O küreği benim olmalı. Salağın çocuğu.
Küreği mi taktın lan şimdi?
O kürek benim olmalı.
Ben orayı bir kapatsan diyorum. Onlar bir gelmese.
Neyi? Oğlum şu kenardan geliyor.
Vay piçler.
At hırsızı. Lütfen küfür etmeyelim. Ben de diyorum da yani istemsizce. Sen istemsizce istemli diyorsun. İstemli küfür nasıl olur onu diyeceksin. Değil mi? Şundan iki tane alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Steve çok tatlı bir karakter ya. İlk başladığımda Steve'dim ben. Zaten skinli bir şey olamazsın ilk başladığında. Creeper'lardan çok korkuyorum. Oyunda açıkçası en nefret ettiğim mob Skeleton. Senin?
Benim örümcek.
Örümcek.
Aynen.
Klasiktir zaten. Şöyle.
Nereye gitsem hep karşıma çıkar.
As
Aynen şimdi
Triloji. Neyse gelmedi. Ve orman fidanını alıyorum arkadaşlar. Gözünüzün önünde Game Mode 1 dedik ve şu malzemelerde miydi? Yok. Nerede lan? Ha burada. Ve orman ağacı fidanı ve bunu atıyorum gördüğünüz gibi. Ve şunu da sıfır yaptık mı? Tamam.
elma.
Bir tane de elma. Obsidyen alacağım bunlarla ya. Lazım. Orman ağacı fidanını da buraya diktim ahanda. <laughs> Neyse. Şu zemin, şu salaklar bilseydi. Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Daha yeni, evet, Cedis yer kalmadı. Yanımda bu arada Egemen var yine.
Merhaba arkadaşlar.
Yer kalmadı. Şu anda videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. O yer kalmadığı yere bir sansür koyacağız. Ve bay bay. Videoyu izlediyseniz abone olmayı, like atmayı, bu bölümde tavuk çiftliğine giriş yaptık bu arada. Like atmayı unutmayın. Büyük ihtimalle 4. bölümde şunu şuradan kaldıracağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Onu bir yer yaparım ben ya. Bu arada Egemen yanımda.
Merhaba arkadaşlar yine.
Şu ağaçları videoya toplayacağım. O yüzden kesiyorum. Bay bay. İyi günler.